Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için yeni bir dizi, muhteşem bir kadro, muhteşem bir ekipten gelen Eşref Rüya dizisinin görüntülerini, yeni tanıtımını getirdim. Çağatay Ulusoy başrollerinde Demet Özdemir olan Eşref Rüya yakında Kanal D'de başlayacak. Muhteşem bir senaryo söyleyeyim ki var. Evet arkadaşlar, bir aşktan, sevgiden, nefretten, aynı zamanda mafya gündeminde olan tüm kötülükleri ve aynı zamanda da aşka olan bir bağımlılık var. Erkek oyuncuda, yani Çağatay Ulusoy'da. Evet, yeni görüntüleri var, kanalımda yerleştirdim. Tanıtımı var. Yeni geldi bugün ve Eşref Rüya'nın başrol kadın oyuncusu Demet Özdemir'in dün akşam muhteşem bir doğum günü düzenlendi. Tüm arkadaşları oradaydı. Muhteşem bir doğum günü partisi oldu. İşte o geceden olan muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Şimdilik bu kadar. Bu arada söyleyeyim, Demet Özdemir dün akşam muhabirlerin sorularını cevapladı. Sorularda Çağatay Ulusoy ile ilgili.